Ben bir öğrenci velisiyim. Çocuğum Ovaakça İlkokul ve Ortaokulu'na gidiyor. Güçlendirme olacak denildi ve çocuklarımız şu an Ovaakça Şarık Tara Anadolu Lisesi'nde eğitim görmeye çalışıyor. Bu okul bir yıl önce tadilata girdi. Çocuklarımız, anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise olmak üzere dört sistemde eğitim almaya çalışıyor. Tabii ki buna eğitim görmek denilirse. Ortaokul öğrencileri prefabrik hurda yığını dersliklerde ders yapmaya çalışıyor. Güvenlik yok, tuvaletler kirli, kaderine terk edilmiş bir durum var. Ve bizler hiçbir yerde sesimizi duyuramadık. Veliler olarak bizler ve çocuklarımız mağdur olduk. Sizden ricamız, lütfen sesimiz olun. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzden çağrımıza yanıt bekliyoruz. Bir öğrenci velisi. Akçağlayan'daki Ladin Park dört yıldır bakım ve temizlik bekliyor. En son iki Eylül iki bin on sekiz tarihinde bu sütunlardan dile getirilmişti mahallemizdeki Ladin Park'ın hali. Yıldırım ilçesi Akçağlayan mahallesindeki Ladin Park'tan bahsediyorum. Yazımızın hemen ardından on iki Eylül iki bin on sekiz tarihinde Yıldırım Belediyesi bir yanıt vermiş ve Ladin Park ve çevresinde gerekli temizlik çalışmalarının yapıldığı ifade edilmişti. Yıl iki bin yirmi iki aylardan Eylül. Aradan dört yıl geçmiş. Ne yazık ki, yazımızın yayımlandığı ve temiz çalışmasının yapıldığı Eylül iki bin on sekizden beri parkta herhangi bir çalışma yapılmadı. Yıldırım Belediyesi ekiplerinin dört yıl sonra tekrar Ladin Park'a bir göz atmalarını ve gerekli temizlik, bakım ve düzenleme çalışması yapmalarını mahalle sakinleri olarak rica ediyoruz. Bir okur.